Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte on dakikada kurabiye tadında nefis bir poğaça hazırlayacağız. Çok lezzetli, güzel bir poğaça tarifi. Yapımı kolay, sunumu şık. Bu güzel poğaçaları hemen hazırlayalım. Poğaça hamuru için ilk önce yüz elli gram oda ısısındaki tereyağını yoğurma kabına koyuyorum. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. iki yumurta akı ve bir yumurta sarısı. Yumurtanın bir tanesinin sarısını üzeri için ayırıyorum. Toplamda iki yumurta kullanıyoruz. iki tepeleme yemek kaşığı yoğurt ilave ediyorum. iki yemek kaşığı sirke ekliyorum. bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Un hariç bütün malzemeyi yoğurma kabına koyuyorum. Unu ilave etmeden önce malzemelerin güzelce karışmasını sağlıyorum. Klasik poğaçaların dışında böyle kıyır kıyır kurabiye tadına nefis bir poğaça hazırlıyoruz. Malzemeler karıştıktan sonra üzerine kontrollü bir şekilde un ilave ederek hamur hazırlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlıyoruz. üç buçuk dört su bardağı un toplamda yeterli geliyor. Lütfen un ilave ederken azar azar kontrollü bir şekilde ekleyelim. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olduğunda tamam demektir. Gördüğünüz gibi artık hamurumuz hazır. Şöyle kıvamını sizlere gösteriyorum. Harika bir kıvam var. Artık şekil verme işlemine geçmek istiyorum. İlk önce iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için iki yüz gram süzme peyniri geniş bir kabın içine alıyorum. Üzerine yüz gram lor peyniri ilave ediyorum. Bir tutam da doğranmış maydanoz ekliyorum. Maydanoz ile birlikte bir miktar dereotu da ilave edebilirsiniz. O da çok güzel yakışacaktır. Güzelce ezerek karıştırıyorum ve iç harcımız bu şekilde hazır. Süzme peynir ve lor peynir bütünlük sağlıyor ve çok güzel bir harç oluyor. Hamurumuzu şöyle tezgaha alıyorum. Tekrar bir toparlıyorum. Hamuru iki parçaya bölüyorum. Bir tanesini tekrar toparlayıp tezgahta açıyorum.
Çok kalın olmayacak şekilde ince açalım. Ne çok ince ne çok kalın olsun. Buna dikkat edelim. Söylediğim gibi kurabiye tadında poğaça hazırlıyoruz. Bakın bu şekilde inceltmemiz yeterli. Merdane veya gördüğünüz gibi benim yapmış olduğum gibi küçük bir el merdanesi de el merdanesi de kullanabilirsiniz. Açtıktan sonra su bardağı ile yuvarlaklar kesiyorum. Yuvarlakları kestikten sonra kenardan çıkan parçaları alıyorum. Ortalarına bol peynirli harçtan koyuyorum. Daha doğrusu kenar kısmına koyuyorum. Yarısına. Harcını bol koyalım. Peynirli harcı koyduktan sonra diğer tarafını üzerine kapatıyorum. Hafif bastırıyorum. Çok fazla da bastırmayalım lütfen. Hafif bastırmamız yeterli. Bakın kenarlarından iç harcı gözüksün. Bu şekilde fırın tepsisine yerleştiriyorum. Çok güzel bir hamur oldu. Bakın görüyorsunuz. Bütün hamuru hazırlayıp tepsiye yerleştirdim. Bir fırın tepsisi kurabiye tadında poğaçamız oldu. Üzerlerine yumurta sarısını sürüyorum. Her bir poğaçanın üzerine yumurta sarısını güzelce sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra susam serpiyorum. Susamını serptikten sonra önceden ısınmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında güzelce kızarıncaya kadar poğaçaları pişiriyorum. Poğaçalar fırından çıktı. Nar gibi kızarıncaya kadar pişirdim. Altı üstü gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis yapabilirsiniz. Hemen artık kurabiyeleri, daha doğrusu poğaçaları servis tabağına alıyorum. Bol iç harcı ile harika görünüyor. Bakın çok bastırmadık. Böyle iç harcının biraz gözükmesi için harika bir şekilde görünüyor. Ve servis tabağına alıyorum. Bütün poğaçaları servis tabağına alıp hazırladım. Harika bir şekilde kurabiye tadında nefis poğaçalar hazırladık. Görüntüsü, lezzeti şahane, efsane bir tarif oldu. Hemen bir tanesini bölüp sizlere iç kıvamını göstermek istiyorum ve videomu sonlandırıyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.